Evet, enteresan bir hayvan geldi. Flamingo. Bu ne lan? Bunlar tamam, flamingo. Abo, enteresan. Saldırıyor da. Pembe flamingo aga. Abi bu hayvanın ay- ayaklara bak, sopa gibi.
Bak bak bak.
ئەوەی هەرگرە لە بنی ڕادانێ.
Allah Allah, enteresan bir hayvan. Tamam bu dur oğlum, nasıl duruyor lan bu ayakta? Aferin sana.
Oğlum bacaklar dolaşır lan birbirine. Aha. Şu erkek, o dişi herhalde.
Oğlum dişe <laughs> nasıl nasıl bir ilk defa gördüm canlı.
Nasıl çiftleşiyor lan bu?
Allah Allah. Çok farklı.
Aha bir şey daha geldi.
Onlar angıt ördekleri. Allah Allah, ne kadar farklı.
Türkiye'de bunları böyle bir yere getir sikerler adamı.
İlginç.
Pardon.
Çok farklı aga ya.
Biple oraya.
Videoda yapıştırdın gene.
He?
Videoda. Türkiye'de bakamazsın zaten bile.
Biple orayı biple.
Ne? Önemli değil be. Abi saldırgan da.
Ha.
Hayır, bacaklara baksana.
Bak videoda bacaklar çıkmıyor ama.
Nasıl çıkmıyor?
Yani böyle çok uzun gibi çıkmıyor. İnanılmaz uzun.
Abi daha ne olacak? O ne lan? Ya çocuk musun?
Bir metre var.
Var. Abi nasıl duruyor ya? Allah Allah. Farklı bir şey. <laughs> Yani şaşırdım. Yakından böyle görmek bunları ilk defa nasip oldu. Flamingo farklı da rengi var yani. Sanki böyle boyanmış, çizilmiş gibi. Allah Allah. Saldırıyor da. Mahat, Muhittin. Mahmut. Allah Allah. Aha, vallahi ayakta duramıyor, düşecek şimdi. Bacaklara bak, sopa gibi. Burada farklı bir ördek var. Angıt'a benziyor ama değil. Yok abi, bunlar çok farklıymış. Burası Irak Erbil arkadaşlar. Burada dediğim gibi yabani hayvanlar çok büyük bir sıkıntı yapmıyor. Türkiye'de bu hayvana bakamazsınız. Ama burada bir problem gördüğümüz kadarıyla yok. Bunlar normalde kafalarını suyun içine sokup artık balık mı yiyorlar, başka bir şey mi bilmiyorum ama çok tuhaf bir şey.
Videoda çok çıkmıyor ama.
Gri beş tavukları.
بام بسيطة عمليات كراوي أو أنا عمليات سايب نقل والله تصير تيجي عاد زاري أودي مثلا بفات لكل دبي يكسب بريدة يكسب جيب سجادة وجيل زنادان كردي خلق نابي لكوني عفتك.
One more body var. Kafasını gösterme, kafasını gösterme.
Kazı da puanlattılar kanki.
Hı?
Kazı da puanlattılar bize. Ama iyi hazırlık ha. Burada dediğim gibi e, yarışmada ödül alan arkadaşlara bayağı bir değer veriliyor. Yani kupaların güzelliği, üzerlerine ne yazdığını tabii bilmiyoruz ama kupalar süper. Şurada bizim Türkiye Brahma Kulübü de var.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz dedik. Onu da getirdik. Birazdan seremoni olacak arkadaşlar. Yani ödül alanlar ödüllerini alacaklar. Etrafta Türkçe bilen çok az insan var. Ee, güzel puan vermişiz gerçekten. Şöyle birkaç defa değerlendirdik. Ee, bir tık daha sarılığı olmaması lazım. Bir tık daha sırtı uzun olması lazım ama güzel, iyi hayvan. Tavuk da ona keza güzel. Zaten önceki videoda gösterdim. Ee, adamlar bu işi harbiden hakkıyla yapıyorlar. Onu da söyleyeyim. Turan Hoca da ee, devamlı bize soruyorlar tabii. Mesela puanlama nasıl yapılıyor, nerede eksiğimiz var, nerede fazlamız var. Biz de elimizden geldiğince arkadaşlara anlatmaya çalışıyoruz. Park brahmaları çekmemiştik. Onları da videoya yansıtalım. Bunların puanlamasını e, buranın halkından arkadaşlar yaptılar. Çünkü bunların Avrupa standartlarında yeri olmadığından dolayı puanlamasını biz yapmadık. Hemen hemen her rengi var bunun. Burada Kel Türken çaprazlanmış hali var. Farklı hayvanlar. Güzel. Roskoplar falan var. Piyasada ispençler var. Minyatür ırklar çok yani. Silkiye Habeşler var. Lemon Play gerçekten çok fazla sayıda var. Birbirinin kopyası zaten hayvanlar. Puanlarken bayağı zorlandık. Çocukları da getirmiş aileler. Güzel. Aynı bizim Türkiye gibi. Şurada mesela çatal ibikten elediğimiz bir tane horoz var.
Normalde çok güzel bir hayvan. Müthiş hayvan ama ibik çatal. Tabi bu koşunların bence çoğunluğu ya da hepsi Türkiye'den geldi arkadaşlar. Türkiye'de bu görmediğimiz pardon buğday rengi. Durum bu dediğim gibi Irak'ta e, birazdan seremoni başlayacak. E, video çektim, hala yüklemeye çalışıyorum ama tabi burada YouTube internet sıkıntımız var. Telefonlar yurt dışında biraz e, çekmiyor daha doğrusu. O yüzden videoları otele gittiğimde yüklemeye çalışacağım. Sık video atamadığımın sebebi odur. E, flamingolar gelince yeni bir video daha çekeyim istedim. E, böyle eklenti olmuş olsun. Umarım yeni kanalımız, yani kanalımız açılır da e, tekrardan videolara kaldığımız yerden devam ederiz. Şunları son kez daha çekeyim. Buraya bayağı bir ulusal kanal da geldi aslında. Flamingolar çok farklı hayvanlar gerçekten. İlk defa canlı gördük. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.